Beşiktaş'ta transfer hareketliliği hız kesmiyor. Beşiktaş gelecek sezonun kadro planlaması için transferde vites yüceltti. Genç oyunculara verdiği önemle bilinen teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ekibinin dinamik ve gelecek vadeden isimlerle güçlenmesini istiyor. Bu kapsamda Lausanne Sport'un yetenekli orta saha oyuncusu Alvyn Sanches yeniden siyah beyazlıların radarına girdi. Alvyn Sanches transferi yeniden gündemde. Beşiktaş ara transferde orta sahasını güçlendirmek adına Elan Ricardo'yu kadrosuna kattı ancak Alvyn Sanches'i de unutmuyor. 22 yaşındaki futbolcu için Lausanne Sport'a daha önce sunulan teklif kulübü tarafından yetersiz bulunmuştu. Ancak siyah beyazlılar bu kez yeni bir teklif hazırlıyor. Sanches bu sezon İsviçre ekibiyle çıktığı 27 maçta 13 gol ve 4 asistlik performans sergileyerek dikkatleri üzerine çekmişti. Oyuncunun pazar değeri ise 9 milyon euro civarında. Beşiktaş'ın yeni hedefi Ernest Poku. Beşiktaş'ın gündeminde sadece Alvyn Sanches yok. AZ Alkmaar'da forma giyen 21 yaşındaki kanat oyuncusu Ernest Poku da listede bulunuyor. Poku, Galatasaray'a karşı UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı etkileyici futbol ve AZ'nin tüm hücum organizasyonlarındaki başrol oyuncusu olmasıyla dikkat çekmişti. 1,5 milyon euro pazar değerine sahip olan Gana asıllı Hollandalı futbolcunun transferi için Beşiktaş harekete geçmeye hazırlanıyor. Solskjaer'in de bu transfere onay verdiği öğrenildi. Yunus Akgün Savaşı, Beşiktaş ve Fenerbahçe karşı karşıya. Süper Lig'in devleri Beşiktaş ve Fenerbahçe Galatasaray formalarını giyen Yunus Akgün için kıyasıya bir yarışa girmiş durumda. Galatasaray altyapısından çıkan ve bu sezon 30 maçta 11 gol 6 asistlik performans gösteren 24 yaşındaki oyuncunun sözleşme görüşmeleri tıkanmış durumda. Sarı Kırmızılı yönetim oyuncunun sözleşmesini uzatmak istese de menajeri William Davila'nın talepleri nedeniyle müzakereler çıkmaza girdi. Bu durumu fırsat bilen Beşiktaş ve Fenerbahçe Yunus Akgün'ü transfer etmek için harekete geçti. Taraflar oyuncunun serbest kalma bedelini ödemeye hazır olduklarını menajerine iletti. Yunus'un ise hedefi Avrupa'ya açılmak ve mümkünse Premier Lig'de forma giymek. Beşiktaş'ın transferde son durumu. Siyah beyazlılar transfer politikasında genç ve potansiyelli oyunculara yönelerek geleceğe yatırım yapmayı amaçlıyor. Alvyn Sanches ve Ernest Poku gibi yetenekler ile orta saha ve kanat hattını güçlendirmeyi hedefleyen Beşiktaş, aynı zamanda yerli piyasada da aktif bir rol oynayarak Yunus Akgün gibi isimleri kadrosuna katmayı planlıyor. Solskjaer'in onay verdiği transferlerin sezon sonunda tamamlanması bekleniyor. Siyah beyazlıların yeni sezon kadrosu şekillenirken taraftarlar da merakla yeni transferlerin duyurulmasını bekliyor.